Günaydın herkese. Güzel bir açılış oldu, anlamlı bir açılış oldu bugün. Teşekkürler Güliz. İstanbul Proje Yönetim Derneği olarak güzel bir etkinlikte yine birlikte olmaktan büyük bir gurur ve keyif alıyorum açıkçası. 26. yılımızdayız. İstanbul Proje Yönetim Derneği 26 yılda 23 Dinamikler Kongresi düzenledi. Bu yıl 6. İnşaat Zirvesi'ni düzenliyor. Bu 23 Dinamikler Kongresi'nde aslında inşaatta hiç mi bilgi yoktu? Şimdi ben bir onu düşündüm. 6 İnşaat Zirvesi inşaata geç mi dokunduk acaba gibi bir algı yaratabilir. Öyle bir şey yok. Dinamikler Kongresi esasında İPYD'nin kuruluşunda inşaatçılar var. Dolayısıyla da her defasında inşaata dair konular vardı ama 6 yıl öncesinde farklı arkadaşlarımızın farklı görüşleriyle birlikte bunu zenginleştirebiliriz. Yenilikler yapabiliriz. Sadece inşaata özel konulara değindiğimiz bir organizasyon yapmak istedik. Dolayısıyla da İnşaat Zirvesi doğdu. 6.sındayız. Gerçekten de emeği geçen 17 arkadaşım var. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Bu derneğin kuruluşu içerisinde 26 yıl önce kurulduk dedi. İnşaat mühendisleri, mimarlar çok değerli mimarlar ve inşaat mühendisi arkadaşlarımızla birlikte vizyoner bir akımla birlikte proje yönetimine gereklilik duydukları için bu derneği kurdular. Biz niye varız? Biz aslında inşaat tarafında da, IT'de de, finansta da proje yönetiminin gerekliliğine inandığımız için proje yöneticilerini beslemek, proje yönetimine dair konuları işlemek, bunlarla ilgili bilgi vermek, sunumlar yapmak, eğitmek, konuların içine dahil olmak için varız. Bizler gönüllü çalışanlarız. Dolayısıyla 9-6 ben başka bir şirkette çalışıyorum. İsmini söylememişim. Selcan Gürsu ama Güliz şey yaptı. Kredi Kayıt Bürosu'nda yazılım ekibini yönetiyorum. Esasında yazılımcıyım ama inşaatla ne ilgim var? Proje yönetimi bizi ortak noktada buluşturdu. Gönüllü çalışanlarız dedim. Gönüllü olmak önemli bir konu. Bugün geldiğimiz noktada toplumu besleyen, sizler her ne kadar farklı mesleklerde olursanız olun fark etmiyor ama toplumu beslemek için elinizi taşın altına koymanız lazım. Bu ifadeyi daha önce de bir yerlerde kullandım. Burada bulunmanız lazım. Bu organizasyonlara destek olmanız lazım. İçeride dahil olmanız lazım ki bizler daha çok bilgilenelim. Bugün üzücü bir olayla da başladık aslında. Yani depremle ilgili ufak bir değinmek istiyorum. Ülkemiz üzücü bir olaydan da geçiyor. Burada yeniden yaralarımızı sarmaya çalışıyoruz. Çok fazla insanımızı kaybettik ve aslında kaybetmeyebilirdik. İşin acısı daha da orası aslında galiba. Bilginin, yani bilimin, etiğin, Dikkat edilmediği yerlerde böyle kayıplar oluyor ama biz bunları aslında geçmek için de buradayız. Dolayısıyla sizlere, bizlere çok iş düşüyor. Bu bilgiyi paylaşacağız. Bizler görev alacağız ki bunu paylaşalım. Eminim bu yaraları da saracağız, hızla toparlayacağız. Bizler yılmaz bir milletiz, ben öyle düşünüyorum. Birçok yeni kavramda da resilience diye geçiyor, yılmazlık kavramı. 7 kere düşer, 8 kere ayağa kalkarız. Ben öyle inanıyorum. Bugün de Çanakkale Zaferi, aslında bu da bunun tam bir kanıtı. Türk milleti her zaman kendini toparlamıştır. Dolayısıyla deprem sonrasında da eminim daha iyi işler yapacağız, daha güzel şeyler yapacağız. Onlar anılarımızda kalacak. Hepsine Allah rahmet eylesin kaybettiklerimize, yakınlarına sabırlar diliyorum. Buradan gönüllülükle ilgili ufak bir şey daha tekrar söyleyip sonrasında Yekcan'a bırakacağım sözü. Derneğimizin kurumsal üyeleri ve bireysel üyeleri oldukça biz varız. Kurumsal üyelerimizden özellikle isimlerini telaffuz etmek istiyorum. Entegre Proje Yönetimi, Mum Mimarlık, PMO Partners, Turner İnşaat, Yapı Merkezi, Sembol İnşaat ve RMA yakın zamanda üyemiz oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca bugünü hazırlayan arkadaşlarımız biraz uzun olabilir ama ne olur sıkılmayın çünkü 6 aydır, 6 ay belki biraz daha geçkindir. Bu organizasyonu yapmak için arkadaşlarımız emek harcadı. Tek tek isimlerini okumak istiyorum. Çok değerli buluyorum. Yekcan Mahmutoğlu, proje yöneticimiz, Bengisu İbiş Güner, Başak Özener, Sedat Mança, Önder Şenol, Yıldır Raipoğlu, Taner Güdemezoğlu, Kübra Soyuslu, Saadet Yiğit, Gülis Fiş, Emin Bölük, Yunus Ekşi, Olcay Baltacı, Tuğba Gürdal, Kübra Erbaşı, Damla Kaleli, Büşra Erbaşı. Bu arkadaşlarımız 6 aydır sizler için, bugünkü organizasyon için emek harcadılar. Diliyorum çok keyifli, verimli bir etkinlik olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün cumartesi, vaktinizi ayırdınız, buradasınız. Teşekkürler tekrar.